Selamlar herkese. Dereceli maçtayız. Xavier aldım. Bugün Xavier oynayacağım arkadaşlar. Birçoğunuz hatırlarsınız. Bundan bir birkaç hafta önce Xavier geldikten işte birkaç gün sonra falan Hero'nun çok güçlü olduğunu falan söylemiştim. Hero'lar ilk geldiğinde böyle tam fikrimi söylemiyorum ama rank maçlarda test ettikten sonra yani meta olacak mı olmayacak mı çok bir şekilde belli oluyor. Ben bunu söyledikten birkaç gün sonra Hero sürekli ban yemeye falan başladı.
Welcome to Mobile Legends!
İyi ki kaldı, şu anda videosunu çekiyorum. Ve ilk pick'ten alınıyor ya da <clears throat> banlanıyor.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
İlk pick'ten bu el alınmasının, alınmamasının sebebi de burası T R serverı. Ghost'un kaldığı gibi. Al bakalım sana bir bait.
の 始まりだ。
Ghost'un kaldığı gibi direkt rakip çekti. Klasik hep aynı senaryo ya. Takımımızda bir tane Ghost oynamak isteyen adam geliyor. yüzde yüz. <laughs> Kaçarı yok. Ee, P P karşıda oluyor. Banlamayın Ghost'un kalır falan diyor. Ondan sonra karşı takım alıyor. Hep aynı döngü. Ya Xavier ya da Valentin arada sırada da böyle boşta kalıyor.
灰 になるがいい。
Cooldown ağırlıklı bir build yapalım. Yatırım build olsun.
来い。
Aşağı geliyor olabilir.
ふん。偽 善者のお偉い様 の道具に過ぎないのだよ。
Aşağı geliyor olabilir. Çalıda da bekliyor olabilir. Buradaymış.
First blood. Thank you.
Bir önce dört level olmam lazım. Sağ sola ulti falan atarım. Bunu da desteklerim.
Enemy has been slain.
カラス？ふん。不愉快な連中たちだ。
Boyu seçimi çok güzel oldu ya. Karşıda Ghost'un Lancelot Van Van var. Boyu seçsin diye rica ettim.
奴自 分のしたことの報いを受けてもらおう。
Kırmadı arkadaş sağ olsun. Güzel, dört level doluyoruz. Şurayı pushlayayım, geleceğim. Ben hazırım.
奴らがいない方が世に明るく。
Tuttum onu. Çok güzel be. Tatlı bir hasar çıkarttı. Ama yok yok. Mana yok mana. Mana yok. Gerek yok.
現実とちゃんと向き合わないと、いつまでも囚われたままだ。
Has been slain. An ally has been slain. Request backup.
Kanka geleyim de manam yok ki.
俺の目をごまかせる者などい
Mana mana.
人の心はそう簡単にいかないようだ。光の 道をたどって。
Kanka boş yere zorladın çünkü mana yok yani. Yoksa neden gelmeyeyim sana desteğe?
観念するんだな。
Hadi bakayım. Al bakalım mavini kral.
Well played.
Tamam iyiyiz ya, sakin sakin ol. İyiyiz. Zaten geç güçleniyorum. Şöyle iki üç arada kill aldım mı benim için güzel. Sorun değil yani.
はっ、笑わせるな。
An ally has been slain.
聖なる光がこのマントを照らしてくれる。
Ah elim çarptı yanlışlıkla. Böyle fark etmişsinizdir. Son günlerde böyle elim yeteneklere falan çarpıyor. Sebebi soğutucu aldım ya. Biraz ağır geliyor telefon.
真実 にたどり着くまでじゅうねんもの月日が経ってしまった。
Ama çok rahat performans bakımından. Böyle bir ulti patlattım.
悪あがきはおすすめしない。
Çok güzel asist aldım. Süper oldu bu.
私が行くまで交戦しないで。
Çok iyi. Gelin. Gelin. Turtle alalım.
間抜けな味方ほど怖いものはない。
An ally has slain the turtle.
奴らがいない方が世のためだというのに。
Bruno'cum öldün galiba ya.
Ally has been slain.
教官？ふん。偽善者のお偉い様の道具に過ぎないのだろう。
You have slain
Bunu garantiye almak için o flash'ı attım.
いいのか？
Bunu da şöyle tutalım. Çok güzel oldu. Şuradan Ghost'un geliyor. Dikkat et. Bruno'cum burayı pushlayacağım. Gel kule alalım beraber.
現実とちゃんと向き合わないと、いつま でも とらわれ たままだ。
Ya buraya gel, buraya gel. Kuleye alalım. Çok fazla zorluyorsunuz ya.
間抜けな味方ほど怖いものは。
Request backup. Your team destroyed a turret.
光の裁きを受けろ。
An enemy has been slain. Double kill.
Tuttum, vur. Vur. Bir tane daha.
Killing spree.
Çok iyi. Versin.
Ally has been slain. Initiate retreat. Launch attack.
Oynayabiliriz. Oynayabiliriz.
光の裁きを受けろ。
Çok iyi. E, midi. Midi midi.
Attack the turtle. Back up.
異端者。
Our turret has
Şuraya bir itlememe biriniz yardım etse gerçekten paylaşabiliriz bu minyonları.
mega kill.
Çünkü birazcık dikkatli olmam gerekli de araba var, Johnson var, Lancelot var. Şakaya gelmez öndeyiz diyor.
奴らには自分のしたことの報いを受けてもらおう。
Şeyde redde. Red alıyor.
An ally has slain the turtle.
逃がさん。聖なる光がこのマントを照らしてくれる。
Our turret has been destroyed. The turret. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Killing spree.
これでお手上げか。
Enemy double. Launch attack. Our turret is under attack. Launch attack.
Arkada bir yerde Ghost'un var. Farkında mısınız? Base'e gidiyorum.
たどり着くまでじゅうねん光の裁きを受けろ。
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
慎重に行こう。
Initiate retreat.
Kanka o dikkat et. Onda misilleme var mı?
Enemy has been slain.
Çok iyi.
カラス。はん、不愉快な連中たちだ。
Ultimiz zaten hızlı geliyor. Dürtebiliriz yani. <clears throat>
俺の目をごまかせる者などいないと思ってたが、人の心はそう簡単にいかないようだな。
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain.
Her yerde fight oluyor ya. Yetişemiyorum. Bizim takım çok savaşıyor.
教会？はっ。
Attack the Lord.
偽善者のお偉い様の道具に過ぎないのだよ。
An ally has been
光 の裁きを受けろ。間抜けな味方ほど怖いものはない。
Lord'a girecekler.
Attack the Lord.
Lord'u zorluyorlar.
灰になるがいい。
Shut down.
Aa, bunun olacağını biliyorum ya. Bak bunun olacağını cidden biliyorum ya. Bu çocuk da kafayı taktı bana cansına sabahtan beri. İçi bir rahatlamıştır şu anda. Helal yazıyor bir de.
Initiate retreat.
Helal kardeşim. Muradına erdin sonunda. Çok sabırsız olmasalar aslında takım olarak güçlüyüz de. Sürekli öne geçiyoruz ama fightladıkları için yani bir alıp bir verince pek bir mantığı kalmıyor.
生まれ変わる時が来た。
Ve çok yalnız oynuyorum şu anda.
聖なる光がこのマントを照らして。
Kendi, kendi kendime şey yapıyorum. Görüş falan vermeye çalışıyorum.
光の裁きを受けろ。奴らがいない方が世のためだというのに。
Initiate retreat.
異端者。はっ、笑わせるな。
Kesin onu. İyi bari.
奴らには自分のしたことの報いを受けてもらおう。逃がさん。
Tertemiz komboladık. Lord yapabiliriz. Abi gelin oradan. Eksikler. Gelin oradan. Lord Lord. Lord vakti. Artık Lord. Bak tekledim jungle'larını.
真実にたどり着くまでじゅうねんも
Abi nasıl ya? Sen ciddi misin ya?
光の裁きを受けろ。この程度か。
Abi nasıl çaldırabiliyorsun Lord'u ya Ghost'una?
光の道をたどって。
Çıksana geri, smite atacaksın sadece ya.
カラス？はっ、不愉快な連中たちだ。
Araba geliyor. Kaçmam gerek, çarpacak yoksa bana.
観念するんだな。来い。光の裁きを受けろ。これでお手上げか。現実とちゃんと向き合わないと、いつまでも囚われたままだ。
Johnson oynayabiliriz arkadaşlar. Tuttum şöyle. Ucundan tuttum onu. Ultimi bekleteceğim. Ghost'un ya da şeye.
灰になるがいい。
Şu şekilde ikisine de vurursam iyi olabilir bence. Çok tatlı bir ulti attım. W pardon. İkisine de değdirdim.
観念するんだな。
Team destroyed a turret. Ult is not ready. Enemy has been slain. An enemy has been slain.
光の裁きを受けろ。
Double kill. Launch attack. Wiped out.
Birinin kuleye vurması lazım da ben nasıl vurayım ki kanka?
Mega kill. Your team destroyed a turret.
A D C gelse de gelsene hayatım. Base'e vuramadık ya.
Your team destroyed a turret.
Abi yanlış yaptım ya. Yanlış tuşa bastım. Elim kaydı ya. Kankacım neden gelmiyorsun ya? Oyunu bitiremedik senin yüzünden. Bruno. Neden o oyunu bitirmeye gelmiyorsun? Yani sebebi ne olabilir ki yani? Neden? Elim gitti yanlış şeye çarptı ya. Of. Nefret ediyorum şu olaydan. Kendi oyunumdan ziyade başka birinin oyununa odaklanmaktan hiç sevmiyorum yani. Gelsen zaten oyun bitecek. Hiç mi kafa yok yani? Mezardaki adamlardan mı korkuyorsun? Ölmüş zaten adamların hepsini kesmişiz. Acilen doğup ulti basmam gerek. Bak yine bizim çocuklar A D C'siz olmamıza rağmen çabalıyorlar. İyi şeyler başarıyorlar yani. Helal. Güzel. A D C çok önemli bir şey. Bir de eksik oynuyoruz üstüne. Yolladım şöyle bu ulti. Güzel.
異端者。
Lord'a gitmeyeceksin canım. Oyunu bitirmeye gidiyoruz daha. Hadi git, git sen takıl orada ya. Cici. Hemen hemen her Mobile Legends oyuncusunun başına gelir böyle. Tam böyle base biterken bir kişi gelip vurmaz böyle. Ya troller ya bir şey olur, herhangi bir olay. Ondan sonra maç kaybedilir, sinirler zıplar ya. Sonra bütün gün tilt. Neyse ki kazandık. Evet, A D C'siz iyi bir maç oynadık ya. Hemen hemen herkes hakkını vermiş açıkçası. Tatlı güzel bir maçtı ya. Ghost'un M V P olmuş. Ghost'undan sadece bir defa herhalde kill yedim. O da Johnson çarptı. İyi pozisyon almışız Ghost'una karşı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan akşam saat yedide görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.